Selam, Yasemin ben, kanalıma hoş geldiniz. Ne haber, nasıl gidiyor hayat? Yaz en sevdiğim mevsim ve benim için bayağı güzel geçiyor. İzmir'de olmak bir nimet yaz aylarında özellikle. Buradan 45 dakika bir saate Foça'ya gidiyoruz. İnanılmaz güzel bir denizi var. Kalabalığı yok. Sessiz, sakin denizin tadını çıkartıyoruz. Onlarla ilgili de bir vlog çekmeyi düşünüyorum yakın zamanda. Böyle Alaçatı'nın, Çeşme'nin kalabalıklığından, pahalılığından sıkılanlar, daha kendi halinde keyif yapmak isteyenler için tercih edilebilecek İzmir'de çok güzel lokasyonlar var. Onları da beraber gezeceğiz. Ama bugünkü rotamız, şu an hazırlandım. Arabaya bindim. Mavi Şehir. Mavi Bahçe miydi ya? Hep karıştırıyorum. Mavi Bahçe de olabilir. Neyse, ya Mavi <laughs> Şehir ya Mavi Bahçe. AVM'ye gidiyoruz. Mango'ya birkaç sipariş verdim. O siparişleri alacağız. Biraz Mango'yu gezeriz. Sonrasında da aldığım siparişlere beraber bakarız. İndirim son hızla devam ediyor ama tabii ki yine yeni sezon göz alıcı. İndirimden mi başlasam, yeni sezona mı ilk baksam? İndirimle ilgili söyleyebileceğim, trench coatlar yeniden çok çok gündeme geldi. İndirimde belki bir trench coat kapabilirdim ama almadım. İndirimde bence burada güzel birkaç şey bulacağız. Wow, bunu görmüştüm sanırım. Sırtı komple açık. Trendyol'dan başka bir yerde bu fiyata bir şey görmek şaşırttı. Bu gömlek iadeyle gelmiş herhalde. Ben bunun beyazına bakmıştım. Kısa kollu denim gömlekler gördüm internette. Onlara da bakabilirim. Böyle elbiselerin üstüne yazlık farklı durabilir. 250, 200-250 bandında yine tabii ki gömlekler. Şu gömleği hep görüyorum. Hatta bunu indirimde değilken de denemiştim. Bakalım fiyatı 250. Örgü üstler. Şunun için pahalı. Bir sivit vesaire olsa ya da şık bir şey olsa belki verilebilir ama bu bir triko üst. Burada siyah boyundan bağlamalı bir üst var. Farklı bedenleri de mevcut yine aynı üstün. Şu bayağı güzel bir kumaşı olan üstmüş ama fazla mı iç gösteriyor? Evet.
Bu Chanel tarzı sandaletler de indirimde, kendi sitesinde de görmüştüm. 450 liraya düşmüş fiyatı. Ama ben rengini yaz için çok beğenmedim. Yine aynı şekilde bunların da internette tüm size'larını gördüm. Bir de şu terlikler var. Bunlar bayağı hoşuma gitti. Bir deneyelim. Bu terlikler değişik ama tam ayağınıza oturuyor. Bayağı rahat. Modeli falan güzel ama biraz ağır sanki. Bilemedim ama ortopedik olması ve 300 lira olması iyi. Birkenler biliyorsunuz şu an 1800 falan olmuş. Günlük outfit check dozumuzu alalım. Buradaki terlikleri giydim. Çok beğendim. Terlik hastalığım sorgulanmasın. <laughs> Şöyle bol bir keten ve yaka üst giydim. Altına da bir şort yani ama etek gibi görünüyor. Bu çıkarmadığım çantamla kombinimi tamamladım. Zaten bir AVM'ye geldim. Başka bir şey yapmayacağım da şuramda bayağı büyük bir sivilce çıktı. Ne diyorsunuz bu terliğe? Tam da ayağıma göreymiş. 36 numarası var bu arada sadece. Şöyle minnoş. Önden düğme detaylı. Triko gibi ama değil, pamuklu bir bluz. Sporcu sütyenleri var. Düz üstler var. Şunlar çok güzelmiş. Kumaşı yumuşacık. Şu kırmızı blazer hep karşıma çıkıyor. Bir deneyelim. Şu botlardan var. Bence bayağı güzel kış için. Hangi numaraları kalmış? 400 lira bu 36'sı. Aa, 37'si deneyebilirim. Keten. Çok şık, aynı zamanda cool bir blazer. Medium'u da böyle güzel oldu. Altına jean short giyip kombin yapabileceğim bir ürün. Ve bedenleri bulunabilir. Hizmette <laughs> sınır yok. 37'si vardı. Botun denedim bence. 300-400 lira çok iyi. Çünkü kışa muhtemelen bot fiyatları 750'den aşağı olmaz. Yani en iyi ihtimalle 900 bin bence de. Ben üstümdekini Zara'dan almıştım ama indirimde. Mango'da da keten üstler var. Deneyelim bence. Şu ham keten rengi güzel. Tabii büyük bedenleri kalmış. Salaş da olsa sıkıntı yok.
Eteklerde de bedenler var gibi. 100 lira şu yeşil etek medium var. Bana small daha uygun olur. X small küçük olur. Ha, şu da çok güzel bir etekmiş ama yok bedeni. Olanlar buradakilerdir. Hiç sormayacağım. Artık indirimin son zamanları diye. İnternette bu kadar stok yoktu ama mağazada ciddi anlamda hem alt grup olsun hem üst grup olsun bayağı geniş bir alanda ve bedenleriyle ürünler mevcut. Yeni sezonda böyle deri bir sandalet denedim. Hem şık hem rahat bir sandalet. 550 liraymış bu sandaletin fiyatı. Güzel görünüyor bence, farklı yani. Aynı sandaletin burada siyah ve deri olanı da mevcut. İndirimin başında çok güzel sivitler vardı. Alırım alırım dedim, almadım. 300'den 200'e düşmüş. Farklı renkleri var. Üstündeki desenleri farklı ama anladığım kadarıyla kalıpları aynı. Ama tabii o çizgili olanlar çok güzeldi. Burası bayağı dağıtılmış. Ben bu çantayı çok beğendim. Tam yazlık formda kağıt ipten yapılmış. 550'den 400'e düşmüş bence ama fiyatı yüksek bu çanta için. İndirimde 300 TL'ye aldığım montun farklı renkleri gelmiş. Fiyatı 760 lira ama formu modeli aynı. Yeni sezondan şöyle bir sandalet denedim. Güzel görünüyor. Bu ara bu tarz parmak izi sandaletler de çok trend ama hiç rahat değil. 129 lira olan keten üst. Böyle bir tek şu önündeki çift efekti sevmedim. Onun dışında tabii keten biraz iç gösteriyor. Ama bence böyle gold takılarla falan gayet güzel kullanılabilecek günlük bir üst. Fiyatı aşırı iyi. Ama benim evde çok fazla keten üstüm olduğu için ve çok böyle net duruşu beni wow yaptı. Hani tam içime sinmediği için almayacağım. Şu ortasındaki çizgiden işte emin olamadım. Ama onun dışında rengi falan çok güzel. Mesela bu çok daha güzel. Ben small bedenini denedim. Belki de X small'unu mu denemeliydim. Bol durdu çünkü bir tık. Ama rengi olsun, duruşu olsun, bolluğu falan bence harika. Bu değerlendirilebilir. Şöyle bir <laughs> gömlek denedim. Tabii içimdekilere aldırmamak lazım. Altına beyaz bir elbise olabilir, bir beyaz jean üstüne beyaz bir şey olabilir diye düşünmüştüm. Bunu internetten sipariş verdiklerim arasında mağazada da görünce deneyim dedim ama fazla uzun yani. Gereğinden çok fazla uzun, çok garip durdu. <laughs> O yüzden bunu 3 hayırla uğurluyorum.
3 hayır dediğim rengi ne wow almadım. Çok daha güzel duruyordu. 2 uzunluğu, 3 fiyatı. Yani 350 liralık bir gömlek asla değil. Yeni sezondan siyah keten bir gömlek denedim. Kısa kollu oluşundan asla emin olamadığım için bu parayı buna vermeyeceğim ama ben gömlek fanıyım yani her şeyin üstüne giymeyi çok severim. Aradığımı buldum. Şimdi burada deneyeceğiz. Altına giydiğim elbise XS beden, o biraz dar oldu. O yüzden hiç göstermiyorum ama bunu alacağım. Oversize denim, bayıldım. Bir de böyle göstereyim. <laughs> Mutlu oldum bunun içinde. Şöyle bir denim şort denedim aslında. Yine böyle şehirde giymek için rahat. Ama tahmin ettiğim kadar iyi durmadı. Ama fena da değil. Bilemedim. Eve geldim, üstüne uyudum, uyandım. Aldıklarımı şimdi sizlere göstereceğim. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hem bu şekilde bana destek ve motivasyon oluyor olacaksınız. Şimdiden çok teşekkürler. Hemen aldıklarımı bir inceleyelim. Bunun mağazada sarı rengini göstermiştim. Sanırım daha sonrasında beyazını buldum. Bu detayları falan çok hoşuma gitti. Kumaşını çok beğendim. Boyunu çok beğendim. Her zaman kullanabileceğim beyaz bir tişört 149 liradan 99 liraya düşmüş. İşte %30, %35 gibi bir indirimi var. Kumaşı çok güzel ama şöyle bir ayrıntıya dikkat etmemişim. Bir ruj izi vardı sanırım şurada. Evet ama çok hafif bir iz. Şurası. Evet. Şurada çok hafif bir ruj izi var ama yıkayınca çıkar diye düşünüyorum. Fondöten çıkıyordu ama rujun çıkıp çıkmadığı konusunda emin değilim. Şöyle bir küpe seti aldım. 200 liradan 60 liraya düşmüş. Ciddi anlamda bir indirim var. Ben zaten küpe takmayı çok seviyorum. Bunların böyle düğme gibi kulağa tam oturuşu çok hoşuma gitti. O yüzden bunu da sepetime ekledim. Güzel takılar vardı bu arada Mango'nun indiriminde, bir bakılabilir. Eğer takı kullanmayı seviyorsanız. Bu ceketin rengine aşık oldum. Hem yaz hem kış döneminde severek kullanabileceğim bir ürün. Yazın böyle hafif esintili gecelerde kullanılabilecek. Kışınsa hem ceket olarak hem de böyle direkt düğmelerini kapatıp bluz olarak kullanılabilir. Böyle ribana detaylı, bayağı esnek kumaştan bir üst. Bu 300 liradan 200 liraya düşmüş. Çok güzel bir nar çiçeği, dokusu da yumuşacık.
Bu kısa kollu ceket tarzı, gömlek tarzı ürünü aldım. Bunu çok beğendim. Zaten denemiştim. Ayrıntılı olarak orada gösterdim. Üstüne çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bir de bu deri sandaleti aldım ama bundan hiç emin değilim. Ben kendim sürekli yaz döneminde terlik kullanıyorum. Öyle bir alışkanlığım var yani. Ama böyle elbiselerle, jean şortlarla kullanılabilecek bir sandalet almak istedim. 36 numara bir tane buldum. Denedim, çok hoşuma gitti ama dediğim gibi hiç emin değilim. Böyle biraz buna bakacağım. Daha sonrasında karar vereceğim. Bu arada yeni almama rağmen bakar mısınız ne kadar kirli. Söyledim zaten eğer iade etmek istersem hani bu detaylar sıkıntı olmaz umarım diye. Beyaz renkli olduğu için dediler ama bence bunu biri giymiş. Daha sonrasında iade etmiş diyeceğim ama hani iç detayı falan giymiş gibi değil. Muhtemelen mağazada mı bu kadar kirlendi anlayamadım. Siz ne düşünüyorsunuz bu sandalet konusunda? Kalsın mı gitsin mi? Bir de bunun mağazada siyahı vardı. Tabii hiçbirinin numarası yoktu. Sadece bu üründe numara kalmıştı. Ben de muhtemelen şans eseri bu ürünü buldum. Benim Mango'dan yaptığım son indirim alışverişim bu kadardı. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.